Selamünaleyküm. Hoş geldiniz canlarım benim. Ben ne yapacağım? Camımı sileceğim bir güzel. Camlarım leş gibi oldu. Suyumu bir güzel hazırladım. Cam silimi hazırladım. Şöyle kenar tozlarını alayım. Camlarım bayağı kirlenmiş. Çok sıcak hava. Karadeniz 10 derece daha sıcaklık yükselecekmiş Karadeniz'de. Yani şaşıracak bir durum. Normalde serinlik beklerken yükseliyor. Tersten sileceğim. Orayı yapamam. Azıcık çamaşır suyu damlattım. Azıcık cif damlattım suyuma. Kenarları silmek için sadece. Biraz da yükseklik korkum var benim.
Öteki tarafta her gün tren geçtiği için hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama aşırı bir toz oluyordu. Her gün sil. Burada çok şükür hani tabii ki de toz oluyor. Ama orada tren geçtiği için sürekli bir toz halindeydi. Güzel bir fiber bezim var. Bunu da eşimin arkadaşı hediye getirmişti yabancı ülkeden. Çok güzel, çok kullanışlı. Valla bu fiber bezler kolaylık bayanlar için gerçekten de. Kim ne derse desin. Birazdan çamaşırları katlarız birlikte. Tülümü attım makineye. Çocukları taktırdım. Şimdi öteki camları da sırayla her gün sileceğim. Artık inşallah şu salondaki girişte duvar yapılacak. Bir de yatak odam biliyorsunuz batmıştı. Orası yapıldıktan sonra komple ince bir temizlik yaptıktan sonra yine her şeyimi yıkayıp yerleştireceğim. Okullar açılmadan Allah'ın izniyle bir hallolsa.
Sağlıklı, sıhhatli. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu da sanırım benim cam seti çok güzel. Vallahi tertemiz yapıyor. Evet de fiber bezle. Evet, temiz oldu camlar. Ay. Şimdi çamaşırları katlayalım. Şu temiz suyunu da güzelce kapatayım. Evet, iki makinelik çamaşırımı topladım. Ay, yatağın üstüne attım. Siz böyle atıyor musunuz yatağın üstüne? <laughs> Katlamak için atıyoruz mecburen. Bir beyazları yıkadım. Beyazlarım azdı. Bir de renkleri yıkadım. Etti iki makinelik. Oh. Beyazlar, renkler. Domates çorbası yaptım. Mis gibi. Bulgur pilavım var. Domatesli. Her şey domatesten gidiyor ne hikmetse bugün. Ondan sonra bir de diyorum taze fasulye alayım. Birazdan aşağı ineyim. Mis gibi bir taze fasulye yapayım. Bunları bu şekilde katlıyorum çünkü dolaptan alması daha kolay oluyor. Hem çocuklar için hem de görüntüsü güzel oluyor. Banyodaki dolabıma yerleştiriyorum. Bunu yerde kullanıyorum. Dursun.
Çamaşır astım yine. Bir makinalık renkli çamaşır astım. Ve çarşafları bugün komple çıkardım. Yıkadım. Yıkamadım. Şimdi makinenin içine doldurdum. Bu işte giydiği beyaz eşimin. Tarlaya marlaya giriyorlar ya. Az katla yerleştir, yıka. Az katla yerleştir, yıka. Rutin. Süpür, sil, toz al. Rutin. Yemek yap, yıka. Yemek bitsin. Rutin. Her şey rutine bağlı. Birinci sınıflar, yeni eğitim öğretime başlayacak olanlar, ana sınıflar ve birinci sınıflar sanırım bu pazartesi günü okullar açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ay, birinci sınıf için çok zor. Rabbim yardımcıları olsun diliyorum. Şunu da yine öyle katlayayım. Bunu da askıya asarım. Dursun. Armina'ya Deniz'e dün işte okul için pantolon tarzı şeyler aldık. İkisine de. Bir tane ablam var. Allah razı olsun. Deniz'ime pantolonunu o aldı okul için. Havlularımı yerleri eski havlularımı yerleri silmek için kullanıyorum ve toz bezi olarak kullanıyorum. Siz de öyle yapıyor musunuz? Böyle eskiyen havlularınızı atmayıp da toz bezi olarak. Çünkü güzel siliyor havlular gerçekten de.
Yani hibiskus çayı çok güzel oldu gerçekten de. Bilir. Şu da benim, inanır mısınız? Ay, burası hafiften bir sökülmüş. Burayı dikeceğim. 2018 yılında almıştım. Çok seviyorum. Hala da giyiyorum. Yani siyah hani böyle bir şey yani şık duruyor. Benim hoşuma gidiyor. Vallahi görmüşsünüzdür kaç senedir videolarda. En sevdiğim, en beğendiğim bluzlarım arasında ama eskidi bluzum. Şunlar masa örtülerim. Deniz havlumuz. Ve yine hala da işte Karadeniz'in denizi hırçın. Ya işte hep de var ya, hep gezmeye gelenlerin başına geliyor ne hikmetse bu olaylar. Çünkü denizi bilmiyorlar. İşte girilecek mi girilmeyecek mi, deniz harika duruyor ama dalgalı deniz, Karadeniz işte hırçın, tehlikeli. O yüzden de dalgayı görüyorsanız bence hiç Karadeniz'e yaklaşmayın derim. Evet, videom durmuş ben sohbet ederken. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sizleri kocaman kucaklıyorum. Sevgilerimle.